Girişimcilik ve İş Kurma Ünite 4 Özet. Tasarım kavramını açıklamak. Tasarım genellikle uygulamalı sanatlar, görsel sanatlar, mühendislik, mimari ve diğer yaratıcı işler çerçevesinde ele alınır. Hem bir isim hem de bir fiil, tasarlamak olarak kullanılır. Tasarlamak, yeni bir obje, makine, bina, ürün ve benzeri için bir plan yaratma ve geliştirme sürecine işaret eder. Tasarı ise hem son plan veya taslak, bir çizim, modelleme ve benzeri, hem de bir plan ya da taslağın sonucu, üretilen bir obje anlamında kullanılır. Tasarım kavramında dikkat çeken üç konu bulunmaktadır. Tasarımda somut çıktıların olması, yaratıcı bir faaliyet olması ve bilginin somut bir çıktıya dönüştürüldüğü bir süreç olmasıdır. Uluslararası Endüstriyel Tasarım Derneği'ne göre tasarım, nesneleri, süreçleri, hizmetleri ve bunların sistemlerinin çok yönlü niteliklerini, tüm yaşam döngüleri içerisine yerleştirmek hedefindeki yaratıcı bir faaliyettir. Girişimcilikte tasarımın önemini tartışmak. Girişimciliğin en önemli hedeflerinden biri olan kar elde edilmesi, rekabetin yoğun yaşandığı günümüz pazarlarında gittikçe zorlaşmaktadır. Fırsat gördüğü alanlarda atıl kaynakları değerlendirerek risk alan girişimci, pazara sunduğu mal ve hizmetlerle farklılığını ortaya koymak zorundadır. Bu farklılığın ortaya konulmasında tasarım önemli bir yer tutmaktadır. Küreselleşmenin sonuçlarından biri olan rekabet artışından işletmelerin en az etkilenmesi için ayırt edici ve fark yaratan mal ve hizmetler sunmaları gerekmektedir. Bunun en önemli unsurlarından biri de tasarım ve inovasyondur. Girişimci düşüncenin ana bileşenlerinden olan yenilikçi ve yaratıcı olma, doğrudan tasarım ile ilişkilidir. Girişimcilik, özünde risk almak olurken, üretip pazarlayacağı mal veya hizmetlerde yenilikçilik ve yaratıcılık gerektirir. Bu noktada görev ve sorumluluk tasarım bölümüne düşmektedir. Tasarımın özünde yaratıcılık bulunur ve bu yaratıcılığın kullanılmasıyla pazarda ses getirecek yenilikçi ürünler ortaya çıkabilir. Tasarımın yeri ve önemini kavrayan girişimciler, mevcut ya da yeni pazarlarda başarılı olma olasılıklarını artırmaktadırlar.
Yaratıcılık, tasarım ve inovasyon kavramlarının farklarını tanımlamak. Yeni problemler, geleneksel kuralların dışına çıkarak yeni düşünme tarzları gerektirebilmektedir. İşletmeler, daha yaratıcı hareket ederek gelişmeyi öğrenebilir ve her yönden yenilikçi olabilirler. Tasarım, her türlü işin daha yaratıcı, daha tatmin edici ve daha rekabetçi olmasında önemli bir rol oynar. İnovasyon, yeni fikir ve çözümlerin organizasyonlarda başarılı bir şekilde uygulanmasıdır. Bu tanımdan anlaşılacağı üzere, inovasyon kelimesi yeni ürün geliştirme veya yeni teknolojiler keşfetmenin ötesinde bir anlam içerir. İcat, var olan bir probleme bulunan yeni bir çözümse, inovasyon, bu çözümün ticari başarı getirecek şekilde uygulanmasıdır. Yaratıcılık, yeni fikirler bulmaksa, inovasyon, bu fikirleri uygulamaktır. Kısaca, inovasyon bir dönüşüm sürecidir. Yeni fikirlerin başarılı uygulamalara dönüştürülmesi sürecidir. Girişimcilikte tasarım yönetimi sürecini açıklamak. Her işletmenin içsel ve dışsal koşulları ile işleyişinin farklı olmasına bağlı olarak tasarım süreçleri de farklılık gösterebilmektedir. Başka bir deyişle, işletmeler tasarım sürecinin aşamalarını kendi koşullarına göre adapte etmek zorundadır. İşletmeler tarafından izlenen tasarım süreci aşamalarının doğru ya da yanlış olması bir yana, işletmeye uyum sağlayıp sağlamadığı başarısı açısından çok önemlidir. Her aşamanın sonunda önerilen tasarımın iş planlarına uyup uymadığı kontrol edilmelidir. Pazarlama, üretim, satın alma ve işletme planlamaları, her bir aşamanın geçerliliğini değerlendirmek için tasarım yönetimi sürecini desteklemeli ve işletme amaçlarını karşılamadığı durumlarda projeyi durdurmalıdır. Tasarım sürecinde en önemli aşamalar, tasarım brifinin hazırlanması, kavram geliştirme, detaylı tasarım ve son çıktıların değerlendirilmesi olmaktadır.